Hekim Yapı denilince aklınıza gelen üç kelime nedir acaba?
Hekim Yapı denilince akla gelen ilk kelime aile benim için.
Hekim Yapı olarak çok büyük bir aile olduğumuz için öncelikle aile geliyor.
Hekim Yapı başarıyla giden bir firmadır. Çok beğeniyoruz.
İş önce, sonra dostluk, sonra aile.
Hekim Yapı denilince aklıma aileden başka hiçbir şey gelmiyor. Aile, aile, aile demek istiyorum.
Dost ve aile.
Hem aile hem de dostluk.
Samimiyet ve güven.
Güven, kalite, aile ortamı var.
Tevazu.
Kalite diyeyim, deneyim.
Bir kere çalışanların çok samimi ve içten davranışları geliyor.
Güven, başarı var. Bir de kalite diyeyim.
Firmanın gücü geliyor.
Güven.
Benim Hekim Yapı'yla devam etmemin ilk baş sebebi dostluk.
Yenilikçi.
Bir de başarıyı paylaşmak.